Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Galatasaray'ın 2025 kartlarını göstereceğim size arkadaşlar. Göstermeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Hadi bakalım, bunda da imzalı kartlar da çıkıyor arkadaşlar. Hadi bakalım ve göstereceğiz kartları. Ve işte hop geldik. Şimdiden gösteriyorum. İlk olarak Metehan Baltacı. Gördüğünüz gibi 71 güç, 90 numara giymiş bu sezon. Şimdilik bunu koyalım buraya. Sonraki Eyüp Aydın 72 güç, 5 numara giymişti. Eskiden Torreira 5 numara giyiyordu ama artık Eyüp giyiyor arkadaşlar. Az önce Galatasaray maçı bitti arkadaşlar. Goller Sanchez, Osimhen, Icardi attı. Arkadaşlar izlediniz mi siz de? Siz arkadaşlar izleyenler beğensin. Sonraki Yusuf Demir 30 numara giydi. Bir de 72 gücü var. Gördüğünüz gibi. Tamam. Bunu da şimdi koyalım. Ve Jelert. Jelert. 24 numaralı hala duruyor. 72 gücü var. Elias Jelert. Sağ bek. Bir de sol bek. Tamam. Bunu da koyduk şimdilik. Ve Kaan Ayhan. 75 güç. 23 numara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kaan'ı. Şimdi bunu da koyalım. Icardi gol de attı sonunda. İkinci gol. Tamam. Şimdilik. Bir de yeni transferi biliyor musunuz? Singo gelmişti. Tamam. Şimdi Hakim Ziyech gitti Galatasaray'dan. Galatasaray şehrini de sildi. 80 gücü var. Gördüğünüz gibi Hakim Ziyech 22 numara giymişti. Tamam. Oğlum Kerem Aktürkoğlu arkadaşlar Fener'e gitti ya. Instagram'da takipçileri düşmeye başladı. Tamam. Neyse. Yunus Akgün. 11 numaralı 72 güç. Niye 72 gücü var? Neyse zaten o da iyi. Yunus Akgün de iyi arkadaşlar. He. Gördüğünüz gibi tamam, bunu da koyduk şimdilik. Ve Fernando Muslera en kötü saçma bir takıma gitmişti. 81 gücü var. Kaç yıldır Galatasaray'da oynuyor ya. Kaç yıl kaç. 81 gücü var. Bir de iki tane penaltı gol atmıştı. Birisinde 2013, birisinde de 2025 Mayıs'ta attı arkadaşlar Muslera. Of. Sonra da futbol bırakacak Muslera. Ve Dries Mertens futbolu bıraktı.
Güzeldi Mertens lider gol kralı olmuştu arkadaşlar. İşte Dries Mertens 80 güç 10 numara giymişti o zamanlarda. Hadi bakalım. Hop, bunu da koyduk. Şimdiki Mauro Icardi. Ya sakatlığı 2005'te sakatlanmıştı. Çapraz sezonu kapattı arkadaşlar. Ve Mauro Icardi işte böyle. Ve geri döndü Icardi. Tamamdır. Bunu koyduk şimdilik. Ve sonraki Osimhen. Osimhen çok gol kralı oldu arkadaşlar. 87 güç 45 numara giymişti. Hala 45 numara giyiyor. İşte Osimhen'i de koyduk son olarak. Ve Lucas Torreira imzalı kart. İmzalı hem de. İmzalı kartı buraya koyduk. Arkadaşlar Lucas Torreira'yı ben imza olduğu için öne koydum arkadaşlar işte. Bu şekilde. Torreira'yı da gösterdim arkadaşlar. Ve işte böyle kanala abone olmayı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da ben kendi telefonumun arkasına koyacağım. Arkadaşlar imzalı olduğu için gördüğünüz gibi şöyle biraz yapalım. Bu ne bir şey yaramaz mı? Yani bir şey biraz yaramaz bir şeydir. Arkadaşlar. Ve videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Umarım beğenmiştirsiniz. Eğlendiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.